Herkese merhabalar. Bu videoda sıfat konusunu öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Sıfatın diğer adı ön ad. Varlıkları daha iyi anlatabilmek için bazen daha tanıtıcı sözcükler kullanırız. Bu sözcükleri isimlerin önüne getirerek varlıkların rengini, şeklini, durumunu, sayısını belirtiriz. İsimlerin önüne gelerek isimleri renk, şekil, durum, sayı ve benzeri yönlerden niteleyen veya belirten sözcüklere sıfat diyoruz arkadaşlar. Bir kelimenin sıfat olabilmesi için isimden önce gelmesi ve o ismi nitelemesi ya da belirtmesi gerekiyor. Örneklerimize bakalım. Mavi gökyüzü. Mavi kelimesi gökyüzü ismini renk yönünden nitelemiş. Bu akşam dediğimizde bu kelimesi akşam ismini işaret yoluyla belirtmiş. Üç gün örneğinde üç kelimesi gün ismini sayı olarak belirtmiş arkadaşlar. İyi insan, yaşlı adam örneklerinde de iyi ve yaşlı buradaki isimlerin sıfatı olmuş. Evet arkadaşlar, sıfatları çeşitli alt başlıklar altında inceliyoruz. Öncelikle sıfatlar iki ana başlığa ayrılıyor. A. Niteleme sıfatları, B. Belirtme sıfatları. Belirtme sıfatları da kendi arasında dörde ayrılıyor arkadaşlar. İşaret sıfatları, belgisiz sıfatlar, soru sıfatları ve sayı sıfatları. Sayı sıfatlarının da dört alt başlığı var. Asıl sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları, üleştirme sayı sıfatları ve kesir sayı sıfatları. Evet, ilk başlığımıza bakalım, niteleme sıfatları neymiş? Varlıkların durumlarını, biçimlerini, özelliklerini, renklerini, kısaca nasıl olduklarını bildiren sözcükler niteleme sıfatlarıdır. İsimlere sorulan nasıl sorusunun cevabı bize niteleme sıfatını veriyor. Örneklerimize bakalım. Çalışkan öğrenci bu sınavı da kazandı cümlesinde çalışkan sözcüğü öğrenci isminin özelliğini belirtmektedir. Bu cümlede öğrenci ismine nasıl sorusunu sorduğumuzda nasıl öğrenci çalışkan cevabını almaktayız. Gökyüzünü aniden kara bulutlar kaplamıştı. Bu cümlede de kara sözcüğü önüne geldiği bulutlar isminin nasıl olduğunu gösterdiği için niteleme sıfatıdır. Nasıl bulutlar? Kara bulutlar. Nasıl sorusunun cevabı her zaman bize isme sorulan nasıl sorusunun cevabı bize niteleme sıfatını veriyor arkadaşlar. Bahçemiz kurumuş yapraklarla doluydu cümlesine bakalım. Nasıl yapraklar? Kurumuş yapraklar. Kurumuş kelimesi niteleme sıfatıdır.
Evet, bir uyarımız var. Özel isimlerle birlikte kullanılan akrabalık, meslek ve saygı unvanları da niteleme sıfatıdır arkadaşlar. Meral yenge, Doktor Aslı, Ramazan Bey örneklerinde olduğu gibi. Evet, ikinci ana başlığımız belirtme sıfatları. Varlıkları işaret, sayı, yer, belgisizlik ve soru gibi yönlerden belirten sıfatlara belirtme sıfatları diyoruz. Belirtme sıfatları dörde ayrılıyor arkadaşlar. İşaret sıfatları, belgisiz sıfatlar, soru sıfatları ve sayı sıfatları olmak üzere. Evet, ilk başlığımız işaret sıfatları. Varlıkları işaret yoluyla belirten sıfatlardır. İşaret sıfatları isimlere sorulan hangi sorusuna cevap verir. Bu çiçeği anneme aldım cümlesine bakalım. Bu cümlede bulunan bu sözcüğü işaret sıfatıdır. Çiçek sözcüğüne hangi sorusunu sorduğumuzda bu cevabını alıyoruz. Hangi çiçeği? Bu çiçeği. Kardeşim öteki mağazaya girdi. Hangi mağazaya? Öteki mağazaya. Evet, bir uyarımız var. Bu, şu, o, öteki, beriki ve benzeri gibi sözcükler ismi belirttiğinde işaret sıfatı oluyor. Şu ev, beriki çocuk, o kuş, diğer taraf örneklerinde olduğu gibi. İşaret sıfatları mutlaka isim soylu bir sözcüğü etkilemelidir ve ek almamalıdır. Yoksa bu sözcükler artık işaret sıfatı olmaktan çıkar. Örneklerimize bakalım. O defter benim değil cümlesinde o sözcüğü defter ismini işaret etmiştir. Defter ismini belirtmiştir. Bundan dolayı işaret sıfatıdır arkadaşlar. O benim değil cümlesinde o sözcüğü bir varlığı karşılayıp onun yerine kullanılmıştır. Yani defterin yerine kullanılmıştır. Bundan dolayı buradaki o kelimesi işaret zamiridir. Evet arkadaşlar, belirtme sıfatlarından ikinci başlığımız belgisiz sıfatlar. İsimleri sayı ve miktar bakımından kesinlik katmadan belirten sıfatlardır belgisiz sıfatlar. Bazı, birkaç, birçok, biraz, bir takım, kimi, çoğu, hiçbir, bir, fazla, tüm, bütün, her ve benzeri gibi sözcükler belgisiz sıfat olarak kullanılabilir. Çoğu öğrenci okula gelmedi. Bir takım sorunlarla uğraşıyorum. Bütün sınıf ödevini yapmış. Bazı kitapları okumaktan zevk alıyorum cümlelerinde çoğu, bir takım, bütün ve bazı kelimeleri belgisiz sıfattır arkadaşlar.
Bir uyarımız var. Bir sözcüğü eğer cümlede herhangi bir anlamında kullanılırsa belgisiz sıfat. Diğer kullanımlarda ise asıl sayı sıfatı oluyor arkadaşlar. Burada bir takım elbise aldım cümlesinde elbisenin sayısını belirtmiş. Bundan dolayı asıl sayı sıfatıdır. Elbet bir gün buluşacağız cümlesinde ise herhangi bir anlamı katmış. Bundan dolayı ise belgisiz sıfat oluyor arkadaşlar. Evet, bir sözcüğün belgisiz zamir olabilmesi için bir ismi belirtmesi gerekiyor. Birçok hasta bugün taburcu oluyor cümlesinde burada hasta ismini belirttiğinden dolayı birçok kelimesi belgisiz sıfattır. Birçoğu bugün taburcu oluyor cümlesinde ise birçoğu hasta insanların yerine kullanıldığı için belgisiz zamirdir arkadaşlar. Buradaki belgisiz sıfat değil çünkü ismi belirtmemiş. Evet arkadaşlar, üçüncü başlığımız soru sıfatları. İsimleri soru yoluyla belirten soru sözcükleridir. Soru sıfatlarının cevabı yine sıfattır. Nasıl, kaç, kaçıncı, kaçar, hangi, ne, ne kadar, ne gibi sözcükler, soru sözcükleri soru sıfatı olarak karşımıza çıkıyor. Tatilde kaç kitap okumuştun? Bu cümlede kaç soru sözcüğünün kitap adını belirttiğini görüyoruz. Bu soru sözcüğüne verilebilecek 3 kitap cevabının sıfat olması bize bu soru sözcüğünün de sıfat olduğunu gösterir arkadaşlar. Hangi filme gitmemizi tavsiye edersin? Kaçıncı katta oturuyorsunuz cümlelerinde hangi ve kaçıncı kelimeleri soru sıfatıdır. Evet arkadaşlar, bir uyarımız var soru sıfatı ile ilgili. Soruyu fiile soran ya da soru yoluyla ismin yerini tutan sözcükler soru sıfatı değildir. Orada kaç gün kalacaksın cümlesinde kaç sözcüğü soru sıfatıdır. Çünkü soru isme sorulmuş. Fakat bu kitapların kaçını alacaksın soru sıfatı değildir. Çünkü soru sözcüğü ismin yerini tutmuş. Kitapların yerini tutmuş. Buraya nasıl geldin soru sıfatı değildir. Çünkü soru fiile sorulmuş arkadaşlar. Evet, belirtme sıfatlarından dördüncüsü sayı sıfatları arkadaşlar. Sayı sıfatları varlıkları sayı yoluyla belirten sıfatlar. Fakat sayı sıfatları da kendi arasında dört alt başlığa ayrılıyor. Bunlardan ilki asıl sayı sıfatları. Varlıkların sayılarını kesin olarak belirten sıfatlardır. İsme sorulan kaç sorusunun cevabı asıl sayı sıfatını verir. 15 sayfa. Kaç sayfa? 15. 7 gün. Kaç gün? 7. 6 ev. Kaç ev? 6. Burada 15, 7, 6 asıl sayı sıfatlarıdır arkadaşlar.
İkinci sayı sıfatımız sıra sayı sıfatları. Varlıkların sırasını belirten sıfatlardır. İsme sorulan kaçıncı sorusunun cevabı bize sıra sayı sıfatını verir. Üçüncü ağaç, kaçıncı ağaç? Cevabımız üçüncü. Öyleyse üçüncü kelimesi sıra sayı sıfatıdır. Birinci çocuk, kaçıncı çocuk? Birinci, birinci kelimesi sıra sayı sıfatıdır arkadaşlar. Evet, sayı sıfatlarından üçüncü başlığımız üleştirme sayı sıfatları. Üleştirme sayı sıfatları ise paylaştırma anlamı taşıyan sıfatlardır. İsme sorulan kaçar sorusunun cevabı üleştirme sayı sıfatını verir. Onar kitap, kaçar kitap, cevabımız onar. Öyleyse onar kelimesi üleştirme sayı sıfatıdır. İkişer elma, kaçar elma, ikişer. Evet, sayı sıfatlarının sonuncusu kesir sayı sıfatları. Bir ismi kesirli sayılarla belirten sıfatlardır. İsme sorulan kaçta kaç sorusunun cevabı kesir sayı sıfatını veriyor. %50 kar. Kaçta kaç kar? %50. Üçte bir pay. Kaçta kaç pay? Üçte bir. Bir uyarımız var. Çeyrek, yarım ve tam sözcükleri de kesir sayı sıfatı olarak değerlendirilir. Çeyrek elma, tam tost, yarım ekmek örneklerinde olduğu gibi. Evet, sıfatlar konusu bu kadar. Biraz uzun, ayrıntılı bir konu. Umarım anlaşılmıştır. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.